Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hatemil murselin ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Değerli kardeşlerim, her olayın hikayesi, kıssası ilk başta Allah'ın ilmiyle başlar. Allah Teala onu bilir, hiç kimse bilmediği halde. Sonra kainatın olaylarını yazdığı levh-i mahfuza yazmakla ikinci aşamaya geçer. Sonra Allah Subhanahu ve Teala onu gerçekleşmesini meşiyetiyle ister. Sonra Allah Teala onu yaratarak bu olay ortaya çıkar. Bu sırada olay çıkmadan önce insanlar ondan habersiz olurlar. Olay ortaya çıktıktan sonra insanlar onu bilir. Ancak birçok insan onun hikmetini kavramaz. Müminler mutlaka bir hikmeti vardır diye anında inanırlar. Ve sonunda Allah Subhanahu ve Teala hikmetini kime isterse bildirir, isterse hiç kimseye bildirmez, isterse bazı insanlara bildirir, bazı insanlara hikmetini bildirmez. Böyle bütün vakıalar gerçekleşmektedir. Kader inancı insanı istenmeyen bir olay varsa o olay gelmemesi için her türlü mücadeleyi, her türlü meşru tedbiri almaya yönlendirir. O istenmeyen olay olduktan sonra yeis ve ümitsizliğe kapılmaktan insanı korur ve onu sabırlı olmasını, metanetli olmasını ve onun kötülüklerini, zararlarını asgari noktaya kadar düşürmesini sağlar. Kader inancı herhangi istenmeyen bir olaya karşı böyle bir hale getirir insanı. Eğer bir kader inancı insanı bu hale getirmiyorsa o zaman o inanç Allah'ın emrettiği bir inanç değildir. Aynı şekilde olması gereken veya olması istenilen bir olay varsa kader inancı insanları o olayı elde etmek için, başarmak için her türlü meşru mücadeleye yönlendirir ve bütün sebepleri en güzel şekilde yapmasını önerir ve emreder.
Ancak farz edelim ki o istenilen olay gerçekleşmedi, yese kapılmayı ve sabırsızlığa düşmeyi kader inancı engeller ve insanı sabra ve teslimiyete ve onu kaybetmenin, istenen hedefe ulaşmamanın zararını asgari dereceye düşürmesini ve onun için çabalamayı sağlar. İşte böylece kader inancı mümini hem kader vuku bulmadan önce hem de kader vuku bulduktan sonra en güzel davranışa yönlendirir. Zor bir kader, istenmeyen bir kader, bir musibet vuku bulduğu takdirde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize kaderi özetleyen çok güzel bir duayı öğretmiştir. Buna dua-ül kerb diyorlar. Yani musibetler ve zorlukların ve kötü anların duasıdır. Bu dua şu şekildedir. Diyor ki: Allahümme inni abduk. Allah'ım ben senin kulunum. İbnu abdik, İbnu emetik. Erkek ve kadın kullarının çocuğuyum. Nasiyeti biyedik. Benim kontrolüm tamamen senin elindedir. Madin fiyye hukmuk. Benim hakkımda senin hükmün kesinlikle geçerlidir. Adlun fiyye kadauk. Benim hakkımdaki takdirin adalettir. Adaletin ta kendisidir. Es'eluke bi kulli ismin huve lek semmeyte bihi nefsek ev enzeltehu fi kitabik ev allemtehu ahaden min halkik ev ista'tharte bihi fi ilmil gaybi indek. Sen kendini isimlendirdiğin, kitabında indirdiğin, kullarından birisine öğrettiğin veya katındaki gayb ilminde kendine has kıldığın sana ait her isimle sana dua ediyorum. En tec'alel Kur'âne rabi'a kalbi ve nura sadri ve celâ'a huzni ve zehâbe hemmi. Kur'an'ı kalbimin baharı, göğsümün nuru, hüznümün ortadan kalkması ve kederimin gitmesi için vesile kıl Ya Rabbi. Evet, böyle bir duayı öğretmiş. Aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste kaderin özetini ortaya koymuştur.
İlk başında diyor ki Allah'ım ben senin kulunum. Yani ben haddimi biliyorum. Sen Rab'sin. Ben kulum. Ben kul olarak senin işine karışamam. Seni sorgulayamam. Senden hesap soramam. Bunu neden yaptı diyemem. Ben kulum. Ben bunu biliyorum. Ben erkek ve kadın kullarının çocuğuyum. Yani annem de senin kulun. Babam da senin kulun. Hepimiz senin kuluyuz. Benim kontrolüm tamamen senin elindedir. Yani burada tamamen kontrol Allah'ın elinde olduğunu göstermektedir. Arapça metninde diyor ki nasiyeti biyedik. Alnım senin elindedir diyor. Yani benim zerre kadar kıpıldayamam. Zerre kadar senin emrinden, senin kontrolünden dışarıya çıkamam. Her şey senin elindedir. Tamamen kontrolüm senin elindedir. Benim hakkımda senin hükmün geçerlidir. Onun bunun hükmü değil. Kim ne dese desin. Kim ne yapmak isterse yapmak istesin. İnsanlar bana zarar vermek istese de istemese de. Varlığın tamamı bana zarar etmek istese de istemese de onların hükmü hiç önemli değil. Sonunda senin hükmün, senin kararın, senin takdirin benim için geçerli olacaktır. Kesinlikle uygulanan senin isteğin olacaktır. Senin takdirin, senin yazdığın olacaktır. Ayrıca benim hakkımdaki takdirin adalettir. Ne olsa olsun senin benim hakkımda alacağın herhangi bir karar, bana vereceğin herhangi bir musibet olsun, bana uygulayacağın herhangi bir vakıa, herhangi bir olay, herhangi bir durum kesinlikle adalettir. Zerre kadar adaletinden şüphem olmayacak. Ne yaparsan yap ey Rabbim, benim hakkımda adaletinden şüphe edilmez. Çünkü ben yoktum. Varlığımı ve her şeyimi sen bana verdin. Ben yokluk aleminden gelirken yanımda hiçbir şey getirmedim.
Sen beni yaratırken, beni üretirken sermayene ortak olmuş değilim. Benim bir katkım olmadı. Beni tamamen sen yaptın. Yokluktan ben yanıma hiçbir şey getirmedim. Ondan dolayı benim mülküm tamamen sana aittir. Benim hiçbir hakkım yoktur. Sen benim hakkımda ne yaparsan yap, hak, adalet olur. Ben senin üzerine herhangi bir hakkın yoktur. Sen bana ne verirsen lütuftur. Vermediğin şey de senin hakkındır. Ben bana ait olmayan bir şeyde hak iddia edemem. Benim hakkım sadece senin bana lütfetmek istediğin bir hak olabilir. Sen bu sana hak olarak veriyorum demezsen o benim hakkım olmaz. Böylece senin benim hakkımda vereceğin herhangi bir hüküm, herhangi bir davranış o adaletin ta kendisidir. Ben buna inanıyorum. Tam teslimiyet içindeyim. Ancak senin lütfundan çok ihtiyaçlarım vardır. Senden çok önemli bir isteğim vardır. Bu isteğim aslında hakkım değildir. Ancak bunu senin mükemmel sıfatlarından ümit ediyorum. Zira senin mükemmel isimlerin vardır. Mükemmel sıfatların vardır. Sen kendini isimlendirdiğin herhangi bir isim, İsterse kitabında indirdiğin isimler, ister kullarından birisine öğrettiğin veya katında gayb ilminde kendine has kıldığın, kimseye öğretmediğin mükemmel bir sıfatın varsa ki vardır. Bu sıfatların tamamıyla sana yalvarıyorum, sana dua ediyorum. Bana gelecek olan herhangi bir musibet veya herhangi bir zorluk karşılığında beni öyle bir hale getir ki senin kitabından ilham alarak, senin kitabını okuyarak, anlayarak, kavrayarak, tedebbür ederek hüznüm ortadan kalksın. Kalbim nurlarla dolsun.
Kalbimin bahara dönüşsün. Bütün zorluklar giderek kalbim bahara, aydınlığa dönsün, ferahlık olsun. Bu kaderin derdi, üzüntüsü üstümden Rabbim kalksın. İşte böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize zor durumlarda, zor kaderlere karşı ne yapmamızı gerektiğini hem dua olarak hem de inanç olarak bize bunu öğretmiştir. Aslında bu sadece bir dua değildir. Aslında bu bir kılavuzdur. Bir yol göstericidir. Zor durumda, sıkıntıda, şiddetlerde, musibetlerde hangi inançla hareket edeceğini, nasıl dua edeceğini, Allah'a, olaylara nasıl yaklaşacağını, nasıl düşüneceğini bu dua çok açık ve net bir şekilde bize anlatmaktadır. Bu dua aslında kaderin geçen derste anlattığımız esas temel bilgilerinin hepsini güzel bir şekilde özetleyip de insana sunmaktadır. Şimdi kaderin birinci mertebesi Allah'ın ezeli ilmini ele alacağız. Allah Subhanahu ve Teala söylediğimiz gibi her olayı kesinlikle ezelden beri bilmektedir. Ezelden beri ve sonsuza kadar Allah'ın ilmi hiç artmayacak ve hiç eksilmeyecektir. Her zaman mükemmel derecede olan bir ilimdir. Ne eksilir ne de artar. Allah Subhanahu ve Teala Enfal suresinin yetmiş beşinci ayetinde diyor ki İnna Allaha bikulli şeyin alim. Allah Subhanahu ve Teala her şeyi bilir. Kesinlikle bilir. Talak suresinin on ikinci ayetinde Allah Subhanahu ve Teala diyor ki Allah yedi kat göğü ve yerden bir o kadarını yaratandır. Ferman bunların arasından inip durmaktadır ki böylece Allah'ın her şeye kadir olduğunu, kadir olduğunu ve her şeyi ilmiyle kuşattığını bilesiniz. Yani Allah Subhanahu ve Teala her şeye kudreti vardır.
Aynı zamanda her şeyi ilmiyle kuşatmıştır. Ne demek her şeyi ilmiyle kuşatmıştır? Yani hiçbir şeyin bir yönü Allah'tan saklanmaz. Allah'tan gizli değildir. Bilmemesi imkanı yoktur. Mutlaka her şeyin her yönünü kuşatarak her yönünü Allah Subhanahu Teala bilmektedir. İmam-ı Tahavi rahimahullah bu hususta şunu diyor Akide kitabında. Diyor ki: وَقَدْ عَلِمَ اللّٰهُ تَعَالَى ف۪ي مَا لَمْ يَزَلْ عَدَدَ مَنْ يَدْخُلُ الْجَنَّةَ وَعَدَدَ مَنْ يَدْخُلُ النَّارَ جُمْلَةً وَاحِدَةً. Allah Subhanahu ve Teala ezelden beri kim cennete girecek ve cennete gireceklerinin sayısını tamamen bilmiştir. Ve cehenneme girecek insanların sayısını tamamen bilmiştir. Bunların sayısı ne artar Allah'ın bildiğinden fazla. Bir şahıs bile artmaz, bir şahıs bile eksilmez. وَكَذَٰلِكَ أَفْعَالَهُمْ ف۪ي مَا عَلِمَ مِنْهُمْ اَنْ يَفْعَلُوهُ. Aynı şekilde diyor, yapacakları bütün davranışları Allah Subhanahu ve Teala ezelden beri bilmiştir. Her insan hayat boyunca neler yapacak? Bütün o amelleri bilmiştir. Ve kesinlikle hiçbiri bu Allah'ın bildiği şeyin dışında başka bir davranış sergilemez. Evet, tabi burada Allah'ın bunu bilmesi demek değil ki Allah bunları insanlara yapmayı dayatmıştır. İnsanın iradesini kaldırıp da artık zorla bunu yapacaksın demiştir. Hayır. Allah Subhanahu ve Teala insana özgürce bir irade vermesiyle birlikte önceden bu insan bu iradesini neye kullanacağını bilmiştir Allah Subhanahu ve Teala. Böylece Allah Subhanahu ve Teala geçmişte olanları ve bugün ve gelecekte ne olacak bunların tamamını en ince detayını bilmektedir. Diyor ki Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ. Allah gözlerin hain bakışını ve kalplerin gizlediğini bilir. Mü'min suresi on dokuzuncu ayet. Yani bir insan şöyle haince, gizlice bir yere bakışı var ya, Evet. Onu bile Allah Subhanahu ve Teala her zaman bilir ve kesinlikle Allah'ın ilminden kaçmaz ve kalplerin gizlediğini bilir. Yani kalbin içinde geçen düşünceler, fikirler, vesveseler, en ince detaylar bile, kalbin kıpırdamasını bile Allah Subhanahu ve Teala en ince detayına kadar hep her zaman bilmektedir. Başka bir ayette Hicr surasının yirmi dördüncü ayette Allah Subhanahu ve Teala diyor ki: وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ. Andolsun ki biz sizden önce gelip geçenleri de biliriz, geri kalanları da biliriz. Yani Allah Subhanahu ve Teala şu andaki zamanın öncesindeki geçen her şeyi bilir ve bundan sonra gelecek olan her insanı, her vakayı, her detayı bilmektedir. Gaybı ve şehadeti bilmektedir. Yani hissedilen, bilinen, insanların bildiği her şeyi de bilir ve insanın bilgisinde olmayan, isterse geçmişte, isterse şu zamanda, isterse gelecekte her şeyi Allah Subhanahu ve Teala bilmektedir. Başka yerde Ali İmran surasının beşinci ayetinde Allah Subhanahu ve Teala diyor ki: İnna Allaha la yakhfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Şüphesiz ki ne yerde ne gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Hiçbir şey Allah'tan gizli değildir. Her zaman Allah Subhanahu ve Teala gökte yerde bulunan olan herhangi bir olay, en ince detaydan en büyük olaya hepsini Allah Subhanahu Teala bilmektedir. Ve her zaman bunu bilmektedir. Ezelden beri bunların hepsini bilmektedir. O zaman birinci dedik ki Allah Teala geçmişte ve bu zamanda ve gelecekte olan, gerçekleşen ve gerçekleşecek olan her şeyi bilmektedir. İki, Allah Subhanahu ve Teala gerçekleşmeyen şeyleri gerçekleşseydi neler olacaktı? Ne sonuçlar doğuracaktı? Onları da Allah Subhanahu ve Teala bilir. Yani hayatta Allah'ın yaratmadığı ve gerçekleşmeyen bir olay, farz edelim ki o gerçekleşmiş olsaydı o ne sonuçlara götürecekti? Ve neticeleri ne olacaktı? Ne değişiklik yapacaktı? Sonuçları neydi? Allah Subhanahu Teala onu en ince detayına da bilmektedir. Bunun örneği En'am surasının yirmi sekizinci ayetinde Allah Teala diyor ki: Bel beda lehum ma kanu yukhfuna min qabl ve lev ruddu la'adu lima nuhu anhu ve innehum lekâzibun. Diyor ki Allah Teala, hayır, daha önce gizlemekte oldukları şeyler, günahlar kendilerine göründü. Yani kıyamet günü. Eğer dünyaya geri gönderilseler yine kendilerine yasak edilen şeylere döneceklerdir diyor. Yani Allah Subhanahu ve Teala olmayan şey. Hiç kimse kıyamet günü geldikten sonra dünyaya geri dönüp de amel işlemeyecektir. Evet, Allah Subhanahu ve Teala ancak ne diyor? Diyor ki eğer kıyametten onları tekrar dünyaya göndersek ve desek ki onlara size bir fırsat daha veriyoruz, yine de aynı günahlara tekrar dönecekler diyor. O zaman Allah Teala olmayan bu şeyi olsa da hangi sonuçlar doğuracağını yine de bilmektedir. Zira onlar gerçekten yalancıdırlar. Çünkü onlar Allah'ın katına gelince, cehennemi görünce, kıyamet günü görünce dediler ki ya Rab sen bizi dünyaya tekrar iade et. Biz orada başka ameller yapalım. Sana ibadet edelim. Şirk koşmayalım. Emirlerine itaat edelim. Allah diyor ki onlar yalan söylüyorlar. Eğer dünyaya dönerlerse diyor eski günahlarına bir daha aynı şekilde tekrar dönerler diyor. Böylece Allah Subhanahu ve Teala olmayan şeyler olduğu takdirde hangi sonuçlar doğuracağını ve hangi e, neticelere ulaştıracağını da Allah Subhanahu ve Teala bilmektedir. Buna benzer ayet Enfal surasının yirmi üçüncü ayetinde Allah Subhanahu ve Teala diyor: وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ فِيهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ وَلَوْ أَسْمَعَهُمْ لَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ. Allah onlardan bir hayır görseydi elbette onlara işittirirdi. Fakat işittirseydi bile yine onlar yüz çevirerek dönerlerdi. Yani Allah burada diyor ki fakat işittirseydi bile, işittirseydi bile ne yaparlar? Yine onlar yüz çevirerek dönerlerdi. Yani olmayan, Allah Teala onları işittirmedi. Diyor ki eğer işittirseydi bile ne yaparlardı? Yine de onlar yüz çevirerek dönerlerdi. Evet, buradan anlaşılıyor ki olmayan olaylar olsaydı bile Allah Teala ne olacaktı ve hangi sonuçlar doğuracaktı bilmektedir. Bu da ilminin genişliğinden, yani olmayan şeyler olsaydı da ne neticelere varacaktı da onların hepsini en ince detayına da Allah Subhanahu ve Teala bunları da bilmektedir. Bu Allah'ın ilminin genişliğini göstermektedir.
Ayrıca Allah Subhanahu ve Teala var olan şeyler olmasaydı ne olacaktı onu da bilmektedir. Yani ikinci noktanın tam tersi. Allah'ın yarattığı ve gerçekleşen olaylar eğer gerçekleşmeseydi hangi sonuçlar doğuracaktı ve kim ne yapacaktı ve ne neticeye ulaşacaktı, onları da Allah Subhanahu ve Teala tamamen bilmektedir. Diyor ki Allah Subhanahu ve Teala İsra suresinin yetmiş dördüncü ayetinde diyor ki وَلَوْلَا أَنْ ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ اِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا. Eğer seni sebatkar kılmasaydık ey Muhammed, eğer seni sebatkar kılmasaydık gerçekten neredeyse onlara birazcık meyledecektin diyor. Yani Allah Teala peygambere bu sebatı vermiştir. Ancak vermeseydi ne olacaktı? Yine de Allah Subhanahu Teala bunu bilmektedir. Başka bir ayette Kasas surasının kırk yedinci ayetinde Allah Subhanahu Teala diyor: وَلَوْلَا أَنْ تُصِيبَهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ فَيَقُولُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Bizzat kendi yaptıklarından dolayı başlarına bir musibet geldiğinde Rabbimiz ne olurdu bize bir peygamber gönderseydin de ayetlerine uysak ve müminlerden olsaydık diyecek olmasalardı diyor, seni göndermezdik. Yani Allah Subhanahu ve Teala peygamber göndermiş. Ancak peygamber göndermeden onlara bir ceza verseydi, bir musibet verseydi onların da ne diyeceklerdi, hangi tavır takacaklar, takılacaklarını da Allah Subhanahu ve Teala önceden ilmiyle bilmekte. Böylece anlıyoruz ki Allah Subhanahu ve Teala öyle bir ilmi var ki, müthiş bir ilmi var ki bu zamanda var olan ve geçmişte var olan ve gelecekte var olacak olan her şeyin en ince, zerrenin en ince noktasına kadar, hareketine, kıpırdamasına kadar bunların hepsinin bilmesinden daha fazla Allah Subhanahu ve Teala bunların her bir detayının diğer ihtimalleri, yani gerçekleşmemiş olan diğer ihtimallerini de biliyor ve onların her birinin sonuçlarını da bilmektedir. Müthiş bir ilimdir. Bu ilme karşı ancak secde edilir. Bu ilme karşı ancak teslimiyet gösterilir. Bu ilme karşı ancak insan haddini bilir ve secdeye kapılır.
Burada uyarmamız gereken şey bu ilim bazında olan mesele, insanın hayatını, hareketini doğrudan kontrol eden bir durum söz konusu değildir. Çünkü bir şeyi bilmek onu etkilemek anlamında gelmez. Yani ben dışarıda, sokakta olan vakıaları gözümle görüp de bilmem, bilgi edinmem veya onu bir kağıta yazmam kesinlikle o vakıaların sebebi ben olduğumu ve ben oradaki insanların iradesini kaldırıp da zorla kontrol ettiğim, istediğimi yaptırdığım anlamına gelmez. İnşallah bu meseleyi daha detaylı bir şekilde gelecek derslerde inşallah anlatacağız. Sorular varsa bu hususlarda derslerle alakalı olan soruları inşallah derslerin içinde cevaplarız. Lütfen bir soru yazılırsa net, anlaşılır bir şekilde yazılsın. Çünkü bazı soruları rastladım. Ne denmek istediğini anlayamadım. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.